ve yeşil kubbenin tam altında Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın dünyada ikametgahları, vefatlarından sonra da istirahatgahları olan mukaddes mekan Hücre-i Saadet. Bu şerefli hane ve etrafı günümüzdeki haliyle Harem ve Selam olarak iki kısma ayrılır. İçerisinde Peygamber Efendimiz, Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'in metfun oldukları hücre-i mutahara, kapısız ve penceresiz bir oda şeklindedir. Beyt-i saadeti muhafaza için Ömer bin Abdülaziz'in çektirdiği ihata duvarı, Kabe-i Muazzama'ya benzemesin diye beşgen olarak yaptırılmıştır. Günümüzde de bu halini korur. Müvacehe-i Şerife, Peygamber Efendimizin selamlandığı mahaldir. Buradaki tevbe kapısının üzerinde, Osman Gazi'den Sultan I. Ahmet'e kadar Osmanlı Sultanlarının isimlerinin yazılı olduğu gümüş levha dikkatlerden kaçmaz. Ravza-i Mutahara'ya bakan köşedeki hadisi şerif, uhrevi bir müjde verir. Evimle minberim arası cennet bahçelerindendir minberimse cennet üzredir. Ayşe-i kapısındayız. Peygamber Efendimiz Mescid-i Nebevi'ye giriş çıkışlarında bu kapıyı kullanırlardı. Teheccüd Kapısı ve Teheccüd Mihrabı Peygamber Efendimiz teheccüd namazlarını bu mahalde eda ederlermiş. Teheccüd mihrabı son kez Sultan Abdülmecid devrinde yenilenmiş. 1980'de ise üzeri tamamen Çinilerle kapatılıp belirsiz hale getirilmiş. Hazreti Fatıma kapısındayız. Günümüzde giriş için kullanılan tek kapı burası. Vaktiyle bu kapıdan giren ferraşlar büyük bir hürmetle eğilerek ''Destur ya binte Resulillah'' der, müsaade isterlermiş. İçeri girince Hazreti Fatıma'nın sandukası karşılar bizi. Üzerindeki örtüde burası Hazreti Fatıma'nın kabridir yazıyor. Hücre-i Saadet'in harem kısmına geçiş kapısı, içeriye hürmeten eğilerek girilsin diye hususiyle küçük yapılmıştır. Hücre-i Saadet örtüsü, Kisve-i Saadet, beşgen duvar üzerinde örtülüdür. Buraya ilk örtüyü Harun Reşit'in annesi astırmıştı. Yeşil kubbe, hücre-i saadetin tam üzerinde yer alır. Güney kıble cihetine, müvacehe-i şerife parmaklıklarının arka tarafına doğru ilerliyoruz. Kıble duvarında Peygamber Efendimiz, Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'in isimlerinin yazılı olduğu örtüler asılıdır. Ravza-i Mutahhara cihetinde kelime-i tevhidin yazılı olduğu örtü ise Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek başlarının hizasını işaret eder. Küçük kapıdan eğilerek tazim ve hürmetle tekrar selam kısmına geçiyoruz. Muhakkak ki Allahu Teala ve melekleri peygamber üzerine salatta bulunurlar. Ey iman etmiş kimseler! Onun üzerine salatta, teslimiyetle selamda bulunun. Hazreti Fatıma mihrabı, Hazreti Fatıma'nın namaz kıldığı mahallin hatırasını taşır. Memlük Sultanı Eşref Kayıt Bay yaptırmış, Kanuni Sultan Süleyman yeniletmiş, 2. Abdülhamit Han Çinilerle süsletmiştir. Ol Resul-i Mücteba hem rahmeten lil alemin, Bende metfundur deyü eflake fahreyler zemin. Salatü selam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, alinin ve asabının üzerine olsun.